Azrail aleyhisselam bir gün gelecek. Öyle böyle gelecek. Vallahi kaçış yok, gelecek. Ama iki çeşit gitme şekli vardır. Birincisi şöyle örnek verirsek. Sizi çok sevdiğiniz bir dostunuz davet etmiş bir bahçeye ve en güzel nimetleri sizin için hazırlamış. Ne yaparsınız? En güzel surette hazırlanıp davete icabet etme namına gidersiniz. İkincisi, o da bir gidiş ama tehlikeli bir gidiş. Düşünün ki bir suç işlemiş birisi ve emniyet kuvvetleri o suçluyu arıyor. Yakalandığı yerde hapse mahkum edilecek. İki şekilde gitmek var. Yani mümince yaşamış ise Hazreti Allah'ın sarayında, o sultanın sarayında davetine icabet etme namına gitmek var. İkincisi, işlemiş olduğu cürmün karşılığını görmek namına gitmek var. Rabbim bizleri en güzel surette gitmeyi...